Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kesir işlemleri yapıyoruz. Bugün benim öğrencim bunu mavi boyayacağını pembe boyamış yanlışlıkla bir yerine.
Sen hocam siz yaptınız, ben gördüm.
Şahidim var mı?
<laughs> Hocam derse baş değil mi?
Şahidim var mı? Bunu ben yaptım.
Evet hocam ben yaptım ya.
Yine yaptım.
Evet hocam ben yaptım ya.
Hop.
Hemen de kızıyorsunuz hocam ya.
Arkadaşlar paya 2 yazıyorum. Pay hep üstteki olur. Üsttekini böldüğümüz.
O bulduğumuz sonuçla mı çarpıyoruz hocam?
Evet.
Tamam.
Payda da alttaki olur. Bu çarptığımız bölmeyi
Pay bıraktınız hocam, pay bıraktınız, pay pay.
böldüğümüz sonuç, çarptığımız sonucu çıkan sonucu da 8'i bölüyoruz. Şimdi işlemlere gelelim. Bir desi 10 tanedir. 16. Buna göre ne yapıyoruz? 16 ile
16 ile 10'u çarpıyor muyuz hocam?
sağ ol öğrencim. Ben yanlış yapıyordum. 16 ile 10'u çarpıyoruz.
Kısa yoldan çarpma işlemimiz vardı hocam. 16'nın yanına bir sıfır ekliyorsun.
160.
Sonra da 160 oluyor değil mi hocam?
Evet. Sağ ol. 160.
Tamam. Hocam bir renkli kalem alın lütfen ya. Renkli yazmıyorsunuz hiç be.
Şimdi 160 kaç? 16 ile 8'i bölersek 16'da 8 kaç tane var? 2.
Yanlış yapıyorsun.
16 çıkart.
Yanlış yapıyorsun. 168.
Yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlış yaptık. Bunu saymayın. Şunu silelim.
Hocam bulduğumuz sonuçla bu yapacağız.
160 ile 8'i böleceğiz. Eğer 160'da 8'i böyle bulamıyorsak size bir taktik. 16'da 8 kaç tane var? 2.
2 hocam.
16 çıkart 0 0 0. Buradaki 0 direkt buraya ekleyeceğiz.
Yanına bir sıfırını ekliyorsun.
20. Yani toplam 20 70 sattı.
20 çiçek satmış da yanına yazak hocam.
Geç geç, sen öğretmenin koltuğuna geç geç. Sen öğretmenden daha çok iş yapıyorsun. <laughs> Ali'nin 24 lirası vardı. Parasının dörtte birini kumbarasına atıyor. Ali'nin kumbarasına kaç TL attı? Şimdi hem de şöyle yapalım. Kaç daha?
Hocam başka bir renk kullansanıza bak çok güzel renkler var.
Yoksa sizi siyahımı yasaklarım.
2, 3, 4. Arkadaşlar bu kendi kalemleri gibi konuşuyor.
Zaten benim kalemlerim size hediye.
Aslında benim kalemim. Bana hediye etti. Ama benim kalemim.
Hayır, ben onları daha dün aldım. Onlar kendime.
Yok benim.
Ya hocam.
Bir. Birini boyuyoruz. Şimdi 24 ile 4'ü boy çarp.
Beni de şöyle tutayım bari. Hocam cips yiyebilir miyim ne olur?
Hayır, zararlı. Mideye zararlı.
Hocam. Bari hocam yiyeceğim, siz yiyorsunuz ama. Canım çekiyor. Hocam siz solak mısınız? Hocam sol elinizle yazıyorsunuz ya, siz solak mısınız? Hocam canım çekiyor.
Yeme.
Hocam!
Ne?
Hocam devam edin, boyam kuruyor. Boyanız kuruyor.
24'te 4'ü böleceğiz.
6 hocam, 6 6 6 6 6. Hocam daha neden biliyorum be? 6 ya.
6. 24'ü buraya yazacağız.
Hoca bana bir soru sordu da ben onu cevapladım. Bir ekmek kaç dedi? 4.
0 0 0 0.
2 N 1 gibi.
6 TL.
Sana bir ekmek açabilir miyim? Ne olur. Tamam. Şunlar.
Yapacağız mı?
Evet.
Kaçla kaç? 6 ile 4 yapacağız.
33, 3. Dur. 6 ile. İşte 6 TL attı. Tam 6 TL attı.
Lira. Öğrencime bir tane soru sordum da.
Doğru cevapladık mı hocam?
Yanlış, otursun yerine 0.
Hocam siz 0 alın be.
Sarı kart.
<laughs> Penaltı çektim, yaşasın.
3A, 3E sınıfından 30 öğrenci var. 3E sınıfından öğrencilerin 4'te 3'ü. Bak yanlış yazılmış.
3'te 1'i.
Yanlış yazılmış.
3'te 1'i. Ya da 1/3 hocam.
3'te 1 olacak.
3'te 1 yazdım işte.
Yanlış yazılmış. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu 4 gibi duruyor.
Ne?
F'nin çubuğu 4 gibi duruyor.
<laughs> Ne diyorsunuz hocam?
Bu F küçük mü büyük mü?
Küçük. Küçük yapmışım ya.
Küçük. Küçük böyle olur. Gel. Küçük böyle olur. Küçük F böyle olur.
Hocam siz nasıl yazıyorsunuz ya? Kocaman kocaman böyle bir değişik.
Öyle F mi olur hocam?
Ne yapacağım? Hocaya karşı mı gelelim? Disiplin gideceğiz. Biraz sonra bak.
Tamam tamam.
Attı. 3 A sınıfında toplam kaç kızdır? 3 A sınıfında kaç kız vardır?
Hocam ben de kızdım. Benden mi bahsediyor acaba? 33'ü 3'e böleceksin. 11 bulacaksın.
33'ü 3'e bölersek hemen kalem değiştirelim.
Oh mavi renk.
33'ü
11.
3'te 1 bir defa var. 3 çıkart 0 3 3'te 1 tane var. 3.
Sığamadık. Orayı da zaten 0 olduğunuzu biliyorsunuz. 11 işte. 11, 11. Cevap işte 11.
Tamam, 11.
Kız öğrenci vardır hocam.
Hemen arkadaşlar bunların sayı doğrusunu yapacağız. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 T 1 2 5'te 1 1 2 3 4 5 6 7 7'de 1 1 2 2'de 1. Şimdi bunların sayı doğrusunu yapacağız.
Tamam.
Ben bunları boyayıp geliyorum. Boyamayı unutmuşum. Evet arkadaşlar bunları boyadım geldim. Şimdi bunu sayı doğrusunu yapmamızı istiyor. Sayı doğrusu çok kısa olacak muhtemelen. Çocuğum cips yeme. Cips. Arkadaşlar cipsi aldırdı. Bana gitti cips al hoca dedi. Ona yoksa ben sana öğrenci olmam dedi. Gittim aldım. Arkasını taşmış. Kusura bakmayın. Buraya 0 1 1.
Ne taşmış? Hocam 8 dakikada neden çalışıyoruz?
Sayı doğrusunu yaptık.
Sınıf birincisiyim ben zaten, merak etmeyin.
Arkadaşlar sınıf 10. sınava girdi. 10 yanlış çıktı. 20 soruda.
Hocam 2 yanlış, 2. Siz nereden biliyorsunuz ya? O sınavda başka bir öğretmen vardı. Siz yoktunuz.
Öğretmen bana söyledi.
Çok biliyorsunuz. Öğretmen size yalan attı. Yalan yalan.
Bunları yapıyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.